Ama söylenen tavra, e, yapılan eyleme uygun bir estetik görüntü sunarsınız. Yani bu meclisin bir arka planı, bir, bir tarihi var. Bu meclis en önemli savaşlarda bile açık kaldı.
Bir de bizim geleneklerimize aykırı. Biz en büyük sorunlarımızda bile önce kavga etmeden önce oturup konuşuruz. Hani kaosa doğru daha fazla fayda sağlayacak şey yapmayız.
Hı hı.
Hani gelirsiniz en sert tepkilerinizi mecliste verirsiniz.
Hı hı. Doğru.
Mecliste bağırırsınız. O kürsüye çıkıp e, inanılmaz eleştiri. Televizyonlarda da yayınlanıyor.
Hı hı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonu var bu ülkede.
Tabii.
Sürekli oradaki oturumlar, konuşmalar yayınlanıyor.
Hı hı.
Orada yaparsan tabii burada bir siyasi partinin tercihidir, şudur budur, onlara çok fazla şey yapmak istemiyorum ama bence ben olsun bence de yanlıştır.
Hı hı. Evet.
Bu boykot ve yemin etmeme kararları bana göre de yanlış.
Biraz durum şey problemli gibi duruyor.
Tabii yani şöyle kaos çıkarmaya yönelik, daha da hani sorunu daha da büyütmeye yönelik bir şey. Çünkü bunun da sonuç alabileceklerini zannetmiyorum.
Hı hı.
Hani şu olabilir, bu ülkede birileri belki şiddeti kullanarak, bazı yasa dışı işler yaparak belli bir noktadan sonra bir şeyler elde ettiklerini düşünebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hani ama ben öyle onların o şekilde elde ettiklerini düşünmüyorum. Onlar bu yanılgıya düşebilir. Hani biz şunları şu eylemleri yaptık, sonunda da bunu elde ettik. Hayır, öyle bir şey olmuyor aslında.
Bak bu noktada bizim hafta içi yaptığımız bir değerlendirme vardı. Ee, şöyle bir hadise var. Bizde bu garip bir davranıştır. Yani önce yıkalım, sonra bir bakarız.
Evet. Evet. Jön Türklerin mantığı.
Ya önce yıkalım sonra bir bakarız olur mu?
<laughs>
Yani ortada bir durum varsa ortadaki durum yıkılmadan tamir edilir.
Evet.
Şimdi bugün Türkiye'de zemin, Emrah açılışta sordu, hani nereden beslenerek bu açılacak? Sonra bize bıraktı durumu. Şimdi buradan bu, buradan aldığınızda Türkiye'nin içinde yaşadığı problem ve Türkiye'nin içindeki e, hani farklı etnik yapılar. Ya devlet olmak, devlet gibi konuşmak, devlet gibi durmak, devlet gibi içini doldurmak çok kolay bir şey midir? Yani dur bakalım biz hani önce bir yıkalım, daha sonra karar vereceğiz. Yani öneri sunduğun zaman ne nedir? Bundan sonraki planın nedir dediğinde içi bomboş. İçi bomboş neden? Çünkü arkası yok. Yani arkası yok. Tarihsel süreci yok.
Şimdi bugün e,
Hani bu yapıyı korumak çok önemli bir şey.
imparatorluk yapısı e, federatif yapı, federasyona, konfederasyonlara benzer mi? Yani bir anlamda benzeşme kurabilir miyiz?
Şimdi Osmanlı'ya baktığımızda, Osmanlı'yı değerlendirdiğimizde <clears throat> Osmanlı merkeziyetçidir. Ama Osmanlı pratik olduğu için Osmanlı'da iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı eyaletler de vardır. Yani Osmanlı bu konuda pratiktir. Yani Güneydoğu'da mesela yerel aşiret reislerini serbest bırakmıştır Yavuz Sultan Selim'den beri.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü burada o gidecek. Anadolu ve Rumeli'de çok ciddi bir merkeziyetçilik uygulamıştır. İşte Eflak'ta, Boğdan'da, Kırım'da ise ne yapmıştır? E, iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı bir süreç bırakmıyor. Yani imparatorluklar aslında hani emperyal kökten geliyor. Hayır hayır, Roma'da, Osmanlı'da insan yönetmesini bilir. Hani kitleleri yönetmeyi. Hani imparatorluklar cidden çok realist ve akılcı yapılanmalardır. Yani o yüzden zaten Roma ve Osmanlı uzun soluklu yapılanmalardır.
Kalabilmişlerdir, yaşamışlardır.
Kalabilmişlerdir. Bundan ziyade demin söylediğiniz hemen tarihin rafından hani hassasiyetiniz vardı ya, işte meclis açık kalmalı bizim geleneğimiz. Hemen size çok güzel bir örnek vereyim. Hani meclis derken biz sadece yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmideki T B M M değil. Hani Meclis-i Mebusan da bizim bir geleneğimizdir. bin sekiz yüz yetmiş altıdan beri geleneği olan bir meclis.
Tabii. Evet.
Tarih on altı Mart bin dokuz yüz yirmi. İstanbul işgal ediliyor ve Atatürk'ün Ankara'dan yolladığı Müdafaa Hukuk Grubu da Meclis-i Mebusan, hani o meşhur Misak-ı Milli alan şey, şimdi Halide Edip'in hatıratında var.
Hı hı.
İstanbul işgal ediliyor.
Evet.
İşte postaneler basılıyor, şura bura falan. Rauf Bey tabi grubun başı olarak gidiyor. Şimdi Rauf Bey diyor ki hani, kaçmıyor muyuz? Kaç? Hayır. Hayır diyor Rauf Bey. Oturup burada bekleyeceğiz diyor. Hani bizim milletvekillerimiz işgalcileri oturup beklemiştir. Halide Edip diyor ki evet, gözlerim doldu.
Mecliste.
Tıpkı Gotların Roma'yı ele geçirdiğindeki Romalı asil senatörlerin tavrı geldi aklıma. Burada oturur bekleriz. Yani o dediğinize tarihi somut bir destek vermek istedim bu konuda. Evet.
Keşke Halide Edip de yine bizim tarihten bir örnek verseydi.
Evet. <laughs> Yani
Evet ama müthiş bir şey.
ama dediğinizi evet, yani işgalcileri bile terk etmeden bekleyen bir milletin geleneği vardır, meclis
Yani o mecliste oturup bekleme hadisesi çok.
Biraz ittihat geleneği hakimdi sanıyorum Halide Edip'in
geleneği.
Hı hı, hı hı, hı.
yetişme döneminde.
Tabii tabii.
O nedenle Batı'dan örnek vermiş olabilir.
Tabii tabii o yani romanlarını İngilizce yazıp sonra Türkçe'ye çeviren birisi.
Evet. Değil mi?
Evet.
Şimdi Emrah ne yapıyoruz? Spora geçiyor muyuz yavaş yavaş?
Şimdi dilerseniz spora geçmeyelim. Çünkü yani anayasa konuş konuş bitmez. Ee, bir kırk beş dakika oldu programa başlayalı.
Bitmez. O zaman son on beş dakikamız.
Hala günümüze gelemedik. Ee, hala geçmişlerden bahsediyoruz.
Ara ara bir dokun
Evet.
Tarihten e, notlar
geldik bir gittik.
Ara ara bir
bahsediyoruz.
Ama konumuz tarihçi olunca
geldik gittik ama.
Ee, elbette,
tabii biraz öyle oldu.
Ben geçmişten pas veriyorum, size bırakıyorum yeri.
elbette ki çok önemliydi zaten. Şimdi e, halihazırda değiştirilmesi gereken bir anayasa var diye lanse ediliyor.
Hı hı.
E, her fırsatta bunu konuşuyoruz. Geçtiğimiz on iki Eylül'de bir referandum düzenlendi.
Hı hı.
Anayasa değiştirilsin mi, değiştirilmesin mi halka soruldu. Evetçiler, hayırcılar, e, yetmez ama evet diyenler.
O soru tam da öyle değildi aslında yani.
Evet.
Şimdi ben onu, hayır diyenlerin hepsi şöyle diyemeyiz, o anayasa değişmesin. Hayır diyenlerin hemen hemen hepsi şöyle diyeyim, hayır, o da onlar değişmesini istiyordu ama değiş nasıl değiştirme noktasında hani or, on iki Eylül anayasa bu referandumda değiştirilecek yasalarla ilgili sıkıntılar vardı. Yani orada ayrımı yapan hayır diyenlerin hepsini aa bunlar on iki Eylül Anayasası'nı, bin dokuz yüz seksen Anayasası, seksen iki Anayasası'nı destekliyor gibi söylemek de yanlış olur.
Hayır, ben anayasadan ziyade referanduma hayır, evet, e, ondan bahsediyorum.
Algılamamak lazım. Evet. Hı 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 hı. Evet.
Hayırcılar, evetçiler, işte yetmez ama evetçiler.
Evet.
E, şimdi o konuda bir kere anlaşamadık. Çok sert tartışmalar yaşandı o dönemde.
Hı hı.
Televizyonlarda çıkan siyasiler, liderler e, birbirlerine çok sert ifadeler kullandı.
Evet, evet.
E, ki evet çıktı bir şekilde ama e, Çok uzunca da uzunca bir mesele olduğu için e, halen daha tartışılmaya devam ediliyor. Az önce bahsettik, halihazırda meclis açıldı ama e, bir uzlaşı sağlaş, e, sağlanamadı. E, yemin etmeyenler, meclise gelmeyenler, e, bu anayasayı bu şekilde nasıl değiştirebileceğiz? Ya da şöyle söyleyeyim, biz nasıl bir araya gelip de bu anayasayı yapabiliriz?
Şimdi burada şöyle bir hadise var. Önce anayasa, yeni bir anayasa ihtiyaç mıdır? Şimdi başında girdik buna, şöyle girdik. Yeni bir anayasa ihtiyaç mıdır? Yeni bir anayasanın ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Fakat e, bu yani şu kağıtlardan yüz elli sayfaya çıkarıp yazılan maddelerle olup tamam meseleyi çözdük. Şimdi de bunu halk oylamasına sunalım. Halk bunu evet hayır kabul ediyor musunuz etmiyor musunuz şeklinde bir referandum yapalım. Evet çıksın. İşte bu da bizim yeni anayasamız. Ya bu böyle bir şey değil. Yani bu kesinlikle böyle bir, bir şey değil yani. Bu şöyle bir durum. Öyle bir durum ki Türkiye'nin bu bahsettiğim tarihi süreci de göz önüne alarak bunu söylüyorum. Türkiye'nin yaşadığı her anı, geçen hafta bundan bahsettim biraz. Anayasa toplumun sadece bugünüyle ilgili bir yazılı manifesto değildir. Anayasa aynı zamanda bir toplumun tarihini de korur. Tarihini korumayan bir anayasa, tarihiyle barışık olmayan, kökleriyle barışık olmayan bir anayasa ve, ve tabii Koray Hoca'nın söylediği hani biz batılılaşmak için anayasa yapıyoruz.
Geleceğini mahveder.
Ya şöyle bir anayasa olur mu? Sizden olmak istiyoruz ideolojisi. Yani böyle bir ideoloji tanımı olur mu? Sizden olmak istiyoruz. Sizden olmak istemiyoruz. Biz başka bir medeniyetiz. Başka bir medeniyetin temsilcileriyiz. İnançsal olarak, e, kültürel olarak, e, yani bütün bütün kavramlarıyla farklıyız. Sizden farklıyız. Onun için farklı bir şey yapmalıyız. O farklı farklılıklarımızla gelip insanlık pazarına bunu sunup oradan bir destek, oradan bir renk, oradan bir keyif almalıyız. Ama sizden olmak istiyoruz kafamızda bir takıntı. Yani modernizm, yani sekülerizm, hani eşittir çağdaşlaşma hadisesi. Bütün bunları kafamızın önüne ilk konu olarak gözümüzün önüne getirip bunların dışında hiçbir şeyi konuşamayız dersek, Emrah bence senin söylediğin soruya hiçbir cevap bulamayız, yapamayız yani. Ben, ben bu batılı batılı terim takıntısından kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bize ait bir şey.
O zaman hemen hocama dönelim.
Dönelim.
Doğulu terim var mı bu konuda?
Tabii doğulu terim var bu konuda. Ben bu noktanın da şu açıdan kilitlendiğini kanaatindeyim. Anayasa hep bir siyasi olgu olarak baktığımızda kilitleniyoruz. Faruk Hocam'ın söylediği gibi anayasaya sosyo-kültürel, sosyo-psikolojik bir mantıkla bakarsak o zaman yerli bir şey olur.
Hı hı.
Yani bu anayasa Siyasi bir olgu değil, sosyal bir olgu.
Değil. Kesinlikle değil. Tabii ki siyasi değil.
Yani bunda Doğu'da var.
Yani sivil lafından önce, sivil anayasa lafından önce yerli anayasa mı demeliyiz yoksa?
Tabii.
Kesinlikle. Katılıyorum. Yerli anayasa.
Yerli anayasa. Yerli anayasa çok güzel bir tanım. Yani yerli anayasa.
Evet.
Yani belki burada ilk kez biz kullanıyoruz bunu. Bu kadar hukukçu değişik değişik televizyon kanallarında programlar yapıyor. Yerli anayasa.
Evet.
Yani bunun adı bu. Yerli anayasa ne demektir? Yerel anayasa.